Ya bir sürü yeni stajyer gönderdiler.
Bana ne abicim ya? Vallahi kafam hala bir milyon ha. Herhalde on tane falan soda içtim ama bana mısın demedi. Gözümü açamıyorum ya.
Berk bir dinle Allah aşkına.
E tamam abi anlat.
Bak şimdi gelenlerden birini de ben almak zorundayım.
E şahane işte, daha ne istiyorsun ya? Yık bütün işleri ona. Mecbur çalışacak abi, ne yapacak?
Sorun bu değil ki Berk.
Ne abi söyle o zaman ya.
Bu Nilüfer meselesinden daha yeni kurtulduk.
Abi bana Nilüfer deme Allah aşkına.
Bana hiç deme. Hele Pınar o adı bile duymak istemiyor artık. Biz bu krizi daha yeni atlatıyoruz. Ben şimdi nasıl gideyim Pınar'a diyeyim ki en sarışınından bir tane daha verdiler bana?
Kız sarışın mı ya?
Vallahi Pınar için hiç fark etmez. Dişi olması yeterli. Beni de onu da parçalar yemin ediyorum.
E ben ne yapayım abi?
Kız seninle çalışsın.
Ben askere gideceğim ama. E bugün varım yarın yokum abi, bilmiyor musun?
Kızı başımdan al da nereye istiyorsan git Berk. Allah aşkına.
Kız bu mu abi?
Evet.
Hı hı. Demek hanımefendi benimle çalışacak. Umarım ne kadar kuralcı olduğumdan bahsetmişsinizdir Onur Bey. Bahsettiniz mi Onur Bey? Yani benimle çalışmanın kolay olmadığını bilsin de. Merhaba. Ben Berk Şadoğlu, yeni patronum.
Sen hemen görün Şeref Hanım'a. Nerede kaldın diye kızacak vallahi. Hep senin yüzünden. Geç kaldın, kızı da işinden ettik.
Ya kusura bakma Seher ya.
Önemli değil, ben anlatırım Şeref Hanım'a.
Sağ ol Seher.
Ah Orhan ah. O kadar kızgınım ki sana.
E hadi gül artık Rukiye. Bak evimize geldik. Kızımızla evimizdeki ilk gecemiz olacak bu. Değil mi güzel kızım?
Uyuyor değil mi?
Evet evet.
Bizim yatak odasına yatıralım.
Olur mu öyle şey Rukiye? Kızım kendi odasında uyuyacak.
Hangi kendi odasında?
Gel. İşte bu odada.
Orhan.
Beğendin mi?
Beğenmem mi? Ne zaman aldın bunu?
Siz hastanede beklerken.
Bunun için mi geciktin?
Evet.
Ben sana kurban olurum canım kocam. Hem de en beğendiğimden almışsın. Ay eşek kafam. Ben sana çok haksızlık ediyorum.
Özür dilerim. Affettin mi beni?
Sen bana dünyanın en güzel şeyini verdin. Sana istesem de kırılamam ki kaldı ki affedeyim Rukiye.
Bak bu tarafta. Evet.
Şuraya bakalım Ha, şuraya.
İşte buraya işte. Burada da var. Şurada da kilise var.
Sence ne yapmam gerek Gülsüm? Gitgide kafam daha da karışıyor. Artık bir seçim yapmam şart.
Sen ne diyorsun yenge? Bunun seçimle ne alakası var? Aşk geldi mi bir kere sen istediğin kadar kaçmaya çalış. O senin peşini bırakmaz ki.
Haklısın. Ama bir tarafta da ailem var. Bu aile benim her şeyim Gülsüm.
Ailenden vazgeçmen gerekmiyor ki yenge. Boşanınca da biz hep seninle olacağız.
Hiçbir şey aynı olmaz Gülsüm. Boşanırsam artık Şadoğlu olamam.
Ne yani? Bir soyadı aşkından daha mı değerli?
Sen bunu anlayamazsın Gülsüm. Çünkü sen gerçek bir Şadoğlu'sun. Evlensen de boşansan da bu değişmez. Senin soyadını kaybetmen söz konusu bile değil. Haksız mıyım yani?
Yenge, şu hırsın yüzünden birçok kişinin canını yaktın. Buna abim de dahil. Bence eğer sen gerçekten bu adama bir şeyler hissediyorsan... şu mevkilerinden ve rollerinden bir sıyrıl. Yoksa hayatın boyunca mutlu ve huzurlu bir insan olamayacaksın sen. Bunu unutma.
Hadi Onur. Hadi geç kalıyoruz hadi.
Sana da merhaba hayatım.
Aşkım pardon. Ne yapayım? Heyecandan ne yaptığımı biliyor muyum ki ben?
Ben de aynı durumdayım Pınar.
Defne de çok heyecanlıdır şimdi.
Canım benim. Kolay mı? Hayatında ilk defa sahneye çıkacak.
Hadi hadi.
Hadi.
Oradaki mağaraya da gideriz Gümüş ama önce şu evleri bir gezelim derim.
Ha, bak.
Gerçekten çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Gezmekten duymuyorlar tabii.
Mehmet Bey, Defne'nin yıl sonu gösterisi var. Hatırlatın demiştiniz. Birazdan çıkmazsanız geç kalacaksınız.
Tamam sağ ol, sağ ol. Ben de çıkıyordum zaten.
Gerçekten gidiyor musun yani şimdi?
Evet, bu akşam uçuyorum. Bana öyle bakma Figen. Olanları biliyorsun.
Ben senin kızına tapan bir anne olduğunu da biliyorum Eda'cığım.
Lara'yı son bir kez görmeyi çok isterdim.
Gör o zaman. Biliyorum o Engin hadisi varken kolay değil ama... Kızını son bir kez öpüp koklamak senin hakkın. Mutlaka Lara'ya ulaşmanın bir yolu vardır.
Aslında var. Engin'in iş ortağı var, Gümüş Hanım. Bana bir kere yardım etmişti. İyi birine benziyor. Bir daha yardım edebilir.
Hemen ara o zaman, ne duruyorsun?
Cebi falan yok ki. Aa, ama belki şirketlerinden ulaşabilirim.
Gümüş Tekstil.
Aa, merhaba, ben Gümüş Hanım'ın bir arkadaşıyım. Kendisiyle görüşmem mümkün mü acaba?
Gümüş Hanım Kapadokya'da. Bir defilemiz var da.
Peki Engin Bey burada mı?
Hayır, o da Kapadokya'da. Bir notunuz varsa ileteyim. Kim diyeyim?
Aa, şey, Ayşe ben.
Ayşe.
Evet Ayşe. Bir notum yok. Yeniden ararım. İyi çalışmalar. Engin burada yok. Kızımı görebilirim. Hadi, hadi. Ev cevap vermiyor.
Lara'yı da yanında götürmüş olmasın?
Şu Gümüş Hanım'ın cep numarasını bir şekilde alsaydım keşke.
Bir düşünelim bakalım. Nasıl ulaşabiliriz Gümüş Hanım'a?
Engin ya, hava kararacak neredeyse. Telefonu bir daha alabilir miyim? Merak etmiştir Mehmet.
Gümüş şarjım bitti. Ama merak etme, zaten bir saat sonra helikopter bizi alacak. Bak eğer çok istiyorsan buradan bir yerden arayabiliriz.
Tamam iyi. Biraz sonra gideceğiz zaten.
Ama önce mağara evleri merak ediyordun ya. Sana öyle bir ev göstereceğim.
Otele gidip telefonumu alacaktık. Helikoptere geç kalmayalım.
Gümüş merak etme. Ben telefon işini hallettim. Yaşar teslim almış. İstanbul'da verecek sana.
Sağ olsun.
Hı. Ee, gidiyoruz değil mi Kaya eve? Hı?
Tamam. Ayarlamışsın madem. Gideriz.
Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Hop. Şöyle şuradan. Evet. Dikkat et. Düşmeden. Düşmeden. <laughs> Evet. İşte çok merak ettiğiniz Kaya Ev. Gümüş Hanım.
Ay Engin çok güzel burası. Masal gibi vallahi. Hey, Benim Mehmet'i mutlaka buraya getirmem lazım. Engin şuranın güzelliğine bak ya. Vallahi harika bir yer. Engin ne yapıyorsun sen?
Cimcime, ben en çok seni beğendim.
Çok güzel bir geceydi. Hayran oldum çocuklara vallahi.
Büyük dede, bana aferin hediyesi alacak mısın?
Abi ya, kız tam bir baş belası ya, görmelisin. Gerçi patron kim yakında öğrenecek o.
Pardon Berke abi.
Önemli değil abi. Öylesine anlatıyordum zaten.
Hadi Gümüş, hadi. Bu kız meraktan öldürmek istiyor beni galiba.
Abi ne oldu? Hala ulaşılamıyor mu yoksa?
Gümüş hiç böyle bir şey yapmazdı.